Hey, yakalayamıyorum seni. Çete. Çete. Oo. Şimdi ne yapalım? Cevizi kırmaya gidelim.
Sen ben kırayım.
Çekici vereyim ben sana, al. Ah, çekiç. Nasıl kıracağını hatırlıyor musun? Ama altına bir tane minder alalım. Üşütme. Tamam mı? Ben de nasıl yap biliyor musun? Dur. Bura beton. Evet, işimize başladık. Ganimetleri yiyor musun? Ha?
Hayatında.
Altınlar işte ganimet oluyor. Ganimetleri yiyoruz. Altınlarımıza.
Hayatını biliyoruz.
Tamam işte altınlarımızı yiyoruz. Ben de kırayım ya. Sen mi kırarsın? Ben kırabilir miyim? Elime mi vururum kırarsam? Nasıl kırıldığını bana gösterir misin?
Tamam.
Nasıl kırılıyor bir ceviz? Oo, çok hassas bir şekilde kırdınız ezmeden. Tamam, açıldı herhalde. Oo. Bak şunun üstüne koyabiliriz. Orada temiz.
Tamam. Kabuklar mı?
Hayır, şeyleri. Ayakkabılarımızı şuraya koyalım. Ganimetleri. Altınlarımızı. Ceviz altını bunlar.
Bir tanecik var. Bir tane.
Var var, ben temizlerim. Sen kırmaya bak. Temizleme işini ben yapayım. Sen kır.
Bir tanecik daha var. Şurada.
İkimiz.
Şunu çıkartsana. Şunu. Ben çıkartamadım onu.
Tamam. Tamam, çıkartırım oğlum. Ayıpsın. Sanki düz tarafıyla vurursan daha rahat mı? Neyse, ustanın işine karışmayayım.
Hayır, bu düşeli.
En güzeli o mu? Sen daha iyi bilirsin usta, pardon. Ne oldu?
Bu yanlışlıkla bu şey yüzünden baba elimi değdirdi.
Benim yüzümden mi? Özür dilerim usta. Dikkatini dağıttım. Heh, tamam. Siz devam edin, ben konuşmuyorum. Sustum. Bir yandan da sen konuşarak anlatabilirsin. Bak şunu yaparsan daha şey olur. Hı. Şuradan kısa tut, yerden tut, şuralardan. Heh. Bir de şöyle dener misin?
Tamam.
Bir de öyle dene. Bak.
Yedi kendine.
Bak şöyle bak, getir.
Yedi kendine.
Getir, tut bakayım. Bak.
Hayır ben sen tut.
Bak kırıldı bile.
Sen tut.
Gördün mü? Buna vurursan, şurayla vurursan çok çat diye kırılır. Al. Bir daha dene şuradan.
Hayır bu. Denemeyeceğim.